Güzel çıktım.
Herhalde en geç sizsiniz kuyrukta.
Güzel çıktım değil mi ben?
Evet. Bu 11 tane. Çeyrek 11.
Hayallerim milyoner olmak. Kore'ye gitmek istiyorum. BTS konserine gideceğim arkadaşımla.
İnşallah kazanır. İnşallah bize çıkar. Biz de gideriz. Tabii ki de uzun bir kuyruk var. Bir 10 dakika oldu sanırım. Biz bayağı ama birazcık daha hızlı ilerledi. Bizimki ama daha fazla var sıra.
Biz de çeyrek bilet alacağız. Bakalım yani şans. Yani çocuklara güzel bir gelecek. Yeğenim, kızım, oğlum. Yani hepsine de güzel bir gelecek. İnşallah 2021 hepimize uğurlu gelir. Yani herkes tedbirlere uymak zorunda. Yoksa kaybımız da çok, hastalık da çok. Yani hepimiz el birliğiyle yenmemiz gerekiyor. Yani dikkatli, mesafeli davranırsak sorun olmaz diye düşünüyorum.
Çok beklemedim. 15 dakika falan sürdü beklemek. Hayalim açıkçası kazanırsam köpeklere bir yani hayvanlar, sokak hayvanlarına bir hayvan derneği yapmak. Öyle onlara sahip çıkmak. İşte anneme de vermek isterim. Annemle birlikte bir şeyler yapmak. Öyle. 10 tane aldım. 10 tane çeyrek.
Evet, şu anda artık son haftaya girmiş bulunmaktayız. Haftaya Perşembe yılbaşı gecesi biliyorsunuz. Şu anda bize ayıran biletleri de Türkiye genelindeki biletlerin %75'inin bittiğini öğrendik. Bu da biletlere yoğun bir ilgi var. Çünkü biliyorsunuz tarihin en büyük ikramiyesi olan 100 milyon bu sene veriliyor. Bu da bayilerin önünde uzun kuyruk oluşmasına, pandemi kurallarına uygun uzun kuyruk oluşmasına sebep oluyor. Malum yılbaşı ayı, yani Aralık ayı en çok hayal kurulan bir ay yılbaşı biletlerinden dolayı. Umut diyoruz ya, bu umut kuyruğu diyoruz. Bir de biliyorsunuz son 6 yıldan beri 21 tane büyük ikramiye Antalya'ya çıktı. Son 3 yıldan beri yılbaşı büyük ikramiyelerinde işte birinci büyük ikramiye, ikinci büyük ikramiye ve üçüncü büyük ikramiye olmak üzere 3 tane ikramiye verdik. Bunlar da bayilerin ilgi odağı oldu diye düşünüyoruz biz. Yani çeyrek daha çok ilgi görüyor. Çünkü biletlerin fiyatları 25 lira çeyrek, yarım 50 lira, tam ise 100 lira oluyor. Biz onu şöyle yapıyoruz. Yani Antalya dışarıdan bilet değil de bilet merkezden gönderiliyor. Burası Antalya Muratpaşa ilçesi. Ve biliyorsunuz Muratpaşa ikramiye konusunda rüştünü ispat etmiş bir ilçe. Bu yüzden biz yani hani dışarıdan bilet almak değil, Muratpaşa olaraktan dışarıya bilet gönderen taraftayız. Gişemizden ikramiye vermiştik. Tabii ki de bunun da etkisi olduğunu düşünüyoruz. Bu bir gelenek. Yılbaşı bir gelenekti. Eskiden işte baba tam bilet, anne yarım bilet, çocuklar ise çeyrek bilet alırdı. Ama malum ekonomik durumlardan bir tane çeyrek bilet alsa bu da bize yeter diyen oluyor. Ama 10 tane alanda var, 100 tane alanda var. Ben hepsinden şansımı deneyeceğim diyen tam yarım çeyrek alanlar da var. Son güne kadar devam eder ama son güne kadar bilet kalacak mı biz onu bilmiyoruz. Muhtemelen biz ya cuma ya da pazartesi günü tezgahları kapatırız diye düşünüyorum yani şu ilgiye göre.